Çayını, kahvesini, yemeğini ısmarlayın ama sabaha kadar, ben gelene kadar o hakem o stat'tan çıkmayacak dedim. Ama devletin her kademesini arayanlar oldu. Kimsenin telefonuna bakmadım.
Şimdi ben buradan güzide kulüplerimize çağrıda bulunuyorum. Biz hakemlerle başladık. Kendimizi de çek ediyoruz. Bu güzide kulüplerimizin değerli başkanları kendileriyle başlayıp yönetim kurulları ve bütün unsurlarıyla futbolcular da dahil kendilerini çek edip kendi kamuoyuyla paylaşmaları Türk futbolu adına daha elzem olacaktır.
Birçok oyuncu bahis oynadığı ve bahis sitesinde üyeliği bulunduğu gerekçesiyle TFF'nin ana sitesinde PFDK'ya sevk edilenler olarak liste halinde verildi. Ve ilk hakemler verildiğinde aslında kulüp başkanları da verilmeye başlamıştı. Kulüp başkanlarından verilen ilk isim Eyüpspor Başkanı oldu. Bir de Kasımpaşa'dan vardı. Ama Eyüpspor Başkanı tutuklandı. Müsabakaları etkileme, yani müsabaka sonucunu etkileme suçundan dolayı tamamen dediğim gibi 56. maddede. Zorbay Küçük'le başlayan bu soruşturma aslında Süper Lig'den ilk olarak Zorbay Küçük'le başladı. Ve Zorbay Küçük oynamadığını, hayatı boyunca hiçbir zaman oynamadığını ifade etti. Kurallara rağmen Çağlayan Adliyesi'ne gitti ve suç duyurusunda bulundu. Ve şimdi de dediğim gibi müsabakalarda görev alabilecek. Peki derbi maçına Zorbay Küçük gelir mi sizce? Bunun sorunun cevabını çok merak ediyorum gerçekten. Şimdi aslında yapılan röportajların hepsini tek tek vereceğim. Fakat şöyle bir önemli bir gelişme oldu bugün. Soruşturma bir ay sonra bitecek arkadaşlar. Yani kim ne var ne yok hepsi hapse girenler vesaire oralara gidecekler, mahkemelere sevk edilecekler. Hepsi bir ay içinde temizleneceğini söyledi bugün İbrahim Haciosmanoğlu. Bakalım o şekilde sonuçlanabilecek mi? Çünkü çok geniş kapsamlı ve çok büyük bir operasyon olduğu söylendi. Bir ayda bitebileceğini ben sanmıyorum ama İbrahim Haciosmanoğlu bu işlerin çok uzun ve hızlı bir şekilde olduğunu söyledi. Bitecekmiş, bakalım. Bazı önemli futbolcular 45 gün ceza aldı. Diğerleri ise 9 ay hak mahrumiyeti aldı. Mesela Metehan 9 ay aldı. Fakat en yüksek alanlar Endao gibi oyuncular oldu. Endao 12 ay boyunca futbol müsabakalarından men edildi arkadaşlar. Hak mahrumiyeti cezası aldı. Bunlar dediğim gibi artık bir yıl boyunca futbol oynayamayacak. Bakalım neler olacak. Şimdi tek tek röportajlara geçelim.
Suç duyurusunda bulunmak için geldik. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz ki hakemlik yaptığım için izinsiz açıklama yapmam yasak. Ama şu an çok olağanüstü bir durum var. Bu yüzden bu yapacağım açıklamayı da bağlı bulunduğum kurum anlayışla karşılar diye umuyorum. Çünkü hem kurumu korumak adına hem de kendimi korumak adına. Şunu çok içten ve gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki Ben sadece hakemlik kariyerim boyunca değil, hakemlik kariyerimden önce de hiçbir şekilde hiçbir bahis sitesine, hiçbir spor dalının hiçbir bahis sitesine üye olmadım. Hiçbir bahis sitesinde hesap açmadım ve hiçbir bahis oynamadım. Sadece futbol değil, hiçbir spor dalı ile ilgili bunu çok rahat söyleyebiliyorum. Şu anda bunları, gerçekleri ortaya çıkarmak için geldik. Gerekli işlemleri yaptık. Çok daha uzun, ayrıntılı anlatmak isterim ama yapamam. Mesleğim gereği bu kadarlık yapabiliyorum.
Burada olmak istemezdim ama bana böyle bir suç attılar diyelim. Bugün bir şikayet için geldik. Benim oynamadığım, hesap açmadığım bir siteden benim TC kimlik no'mla hesap açılıp sonra bonus kuponla iki kupon şeklinde oynanmış bir bahis yapmışlar. Bugün de bu bahisi yapanlar için suç duyurusunda bulunmaya geldim. Yani her şey açığa kavuşsun diye. Yani gerçekten çok üzgünüm. Ben 20 senedir profesyonel futbol oynuyorum Beşiktaş Kulübü'nde. Kulübümün de böyle bir ismini böyle şeylere koymaları yani beni inanılmaz üzüyor. Ya zaten konuşamıyorum. Dünden beri uyuyamıyorum ben. Yani nasıl konuşacağımı da bilmiyorum. Hayatımda yani yaşadığım en zorlu süreç bu. Çünkü yapmadığım bir şey benim adıma kopyalanmış bir TC'm var. Bu kopyalayıp bu TC ile o bahis sitesi üzerinden şey açıyorlar. Bahis kupon yapıyorlar benim için. Bunun şikayetlerini verdik hepsini. Şimdi bu yapan kişi hakkında suç duyurusunda bulunduk. Yani beni böyle buralara getiren insanlardan da bir iki gün sonra sonuçlandıktan sonra her şeyi net bir şekilde bütün ne gerekiyorsa hukuk anlamında her şeyi devam ettireceğim. Bu olay yaşandıktan sonra Zorba Hoca ile bir konuştuk. Sonra siteye girmeden böyle bir TC'ni yazıp sonra böyle bir yenileme şifresi gönderiyorsun. Sonra bu bir telefon numarasına gidiyor. Orada zaten benim telefon numaram yok. Hayatım boyunca ne bahisin yanından, B'sinin yanından geçmişim. Telefonuma indirmemişim hayatım boyunca. Hiçbir şeyde üyeliğim yoktur. Ama bunlar zaten bir iki güne sonra netleşecek her şeyi. Savcılık zaten açıklamayı yapacak. Ondan sonra ben daha detaylı konuşacağım.
Buradan yani.
Hı hı.
Ersin, bir şey söylemek ister misin? Şu an çıkışta mı konuşuruz? Çıkışta konuşalım daha iyi abi. Tamam. Suç duyurusunda bulunup zaten detaylı açıklama yaparız. Tamam. Yurt dışındaydım. Menajerim böyle bir durum haber verince hemen atlayıp geldim. Aslında Necip abiyle aynı şeyleri söyleyeceğim. Benim de iletişim bilgilerim, kimlik bilgilerim alınıp bir hesap açılmış. Ve federasyonumuz da bizimle iletişime geçmeden direkt ismimizi paylaşıp bir ismimizi lekeleme çabasına girilmiş. Ben böyle düşünüyorum. Yani bizim böyle zaten sosyal medyada bunun açıklamasını yaptım. Hiçbir zaman böyle şeylerle işimiz olmadı. Olmayacak da. Biz Beşiktaşlık duruşunu altyapıda çok iyi öğrenmiş insanlarız. Bunlara gelip de böyle komik işlerle kendimizi, ismimizi lekeleyecek duruma düşürmeyiz. Kimsenin bundan şüphesi olmasın. Sosyal medyada belirttiğim gibi vicdanım da rahat. Burada ailem, arkadaşlarım, eşim, dostum herkes burada. Herkesin vicdanı rahat. Şimdi geldik burada suç duyurusunda bulunduk. İlerleyen günlerde de bunlara zaten tekrardan açıklaması yapılır. Sadece Zorbay Küçük örneği var önümüzde. Onun da aynı şekilde iletişim bilgileri alınıp sonradan o da kendini bir şekilde yani burada geldi, açıkladı ve durumu düzeltti. Bizde de aynı şekiller var. Daha detaylı bir çalışma yapıldıktan sonra isim açıklanır ya da açıklanmaz, bunun kararı verilebilir diye düşünüyorum. Böyle isim karalamak bence en basiti, en kolaya kaçmak. Dediğim gibi daha detaylı bir çalışma yapıldıktan sonra eğer zaten böyle bir şey varsa ismini açıklarsınız ama benim belli bir tane kupon oynanmış, ismi 5-6 tane takımın ismini bilmediğim bir tane kupon oynanmış. Bir tane. Benim yani bundan sonra diyecek bir şeyim kalmıyor. Yani daha detaylı bir çalışma yapılsaydı zaten süreç buraya gelmeyecekti. 24 yaşında ben bunları yaşamak zorunda kalmayacaktım. Ya ben 4-5 tane takım ismini zaten yeni duymuştum. Yani diğerleri yanlış hatırlamıyorsam ikinci ligler falan, yani Türkiye'den yok. Hep yabancı ülkelerden, avukatlar daha iyi biliyor. Ben sadece birkaç 3-4 tane takım ismi gördüm. Sadece gün içinde yapılmış bir tane kupon. Ama o da gelmiş. O da şey kuponu yani. Hani üye olduktan sonra verilen size bonus kuponlardan bir tane yapılmış. O kadar. Ben görüşmedim. Ben Necip abiyle sık sık konuştum. O da ben de şaşkındık açıkçası. Yani ikimizin bu böyle bir durumla anılmamız gerçekten yani aslında ben üzgün değilim, çok sinirliyim. Üzülecek hiçbir durumum yok. Yani ben kendimi biliyorum. Vicdanım da çok rahat. O yüzden de bundan sonrasını zaten Uğur abi, avukatlarımız açıklamalar yapar. Teşekkür.